En ucuz mobil tokenlarını sadece Viragame'den alabilirsiniz. Üstelik samet kodunu kullanarak %5 indirim kazanabilirsiniz. Bu fırsat 5 pakete kadar geçerli. Kaçırmayın.
<laughs> Hoş geldin.
<laughs> Hocam şimdi konumuz uzun zamandır Yalçın Hoca'yla da video çekmiyoruz değil mi hocam? Kanalını açtın.
Evet.
Hayırlı bir kanal. Güzel. Güzel ilerliyorsun değil mi?
Teşekkürler. Evet, evet, gayet organik ve güzel ilerliyoruz.
Oo, bir gönderme mi var yoksa?
İzleyiciden canlı.
Yoksa.
Evet.
Yoksa.
Yani evet, 6000 7000 izlenip de altında bir iki tane yorum olan arkadaşlar da onlara göndermem var.
Yoksa. <laughs> Neyse hocam, paralı asker kampı. Hocam bu ne? Ben yoktum uzun zamandır. Bir iki yama not okudum, bir şeyler okudum. Ama duyduğuma göre biz bu olayı çözdük. Doğru mudur hocam?
Çözdük. Aynen çözdük her şeyi. Şimdi oyunun tamam mı böyle sıvadığı yer yani. Mıçtı sonra bu da sıvadığı hatta tüyünü diktiği yer nokta bu nokta. Yani oyunda düzeltilmesi gereken o kadar şey çok şey varken lap diye bunu koydular. Hatta yani bir restoranta gidersin önüne su koyarlar ya.
Hı hı.
Çorba gelir hani falan. Bunlar direkt tatlıya getirdiler. Daha yemek yemeden suyun arkasından tatlı geldi.
Yok hocam, Osmanlı'da eskiden ilk tatlı iniliyormuş. Bildin mi?
Öyle. Biz şu an <laughs> günümüzde ama şimdi şeker yersen keser.
Doğru.
İştah keser. Şeker yersen iştah keser. Yani <clears throat> harbiden oyuncunun iştahını kesen bir şey oldu bu. Yani her zaman üstüne basa basa söylüyorum. Çinlilerin oyun yönetiminden bir haber olduğunu belli yani. Oyunu yapıyorlar ama yönetiminden bir haberler. Yani o ya en basit örneği yani dünya çapında ses getirecek bir oyun yapıyorlar. Yani direkt tatlıya dayayıp iştahımızı kaçırıyorlar. Yani bu bir yıl sonra falan gelmeliydi. Bu yani eleştiri olsun. Umarım izliyorlardır.
Bu eleştiri olsun, evet.
Evet, bunu güzel bir altyazıyla bu tam bu kısmı. Abi siz oyun yönetmeyi.
Çince, Japonca, Korece, artık hangi yönetimde kim varsa.
Hı.
<laughs>
Çinliler oyun yönetmeyi bilmiyor. Oyunda düzeltilmesi gereken, yapılması gereken çok şey varken özellikle ayda 4 saat savaş. Bu savaş oyunu ayda 4 saat savaş yaptılar. 30 günde 4 tane savaş. Toplam 4 saat savaş topladığın zaman. Getirdiğin şeye bak. Yeri miydi yani? Millet daha üniversitesini fullleyememiş. Her serverda ortalama 15-20 tane balina. Her serverda ortalama 2 tane kraken desen bunların raporlarına göre sen bunu hazırladın koydun. Daha çok para yatırsınlar diye, sıkılmasınlar diye.
Hocam kısa bir ara veriyoruz.
Diğer oyuncular nerede?
Çok kısa bir ara. Hemen. Ben de ek olarak şunu söylemek istiyorum.
Tamam.
Ben bayağı bir baktım tabii, piyasada yokuz ama dediğimiz gibi araştırmalar devam ediyor, bizim üst düzey araştırmalar. Yalçın Hocam çok güzel bir yere denk getirilmesi gereken, bak güzel, gelmesi gereken, beklenen bir şey. Şahsen hani güzel bu ara. Ben bayağı bir baktım, okey. Yani yalan değil, güzel ama Hocam daha adam T5 açmış. Adam normal düzgün oynuyor. Ha. Low Spender T5 T6 açmış daha.
Evet.
T6'yı açmış daha, yeni açmış daha, bugün açmış. Getirdiği şeye bak abi. Değil mi?
Yani bu, evet, oyuncu kitlesinin bir %70'i 80'i TNT7'ye ulaşsın. Tamam mı? Özellikle ilk açtığın bir 200 server bir ulaşsın. Sen bunu o ilk 200 server'a getir.
Neden biliyor musun? Bir tane milyon, milyon dolarlık adamlar var, balinalar var abi.
Bu işle.
Bunlar da bir ay önce mail atmış. Bu Edison mu maili bir tane adam var. 150 milyon gücü falan var. Adam yazmış T8 açın, bir şey açın. Ben para yükleyemiyorum, size para veremiyorum deyip mailler atıp onun üzerine tek bir insan üzerine yapıldı bu, biliyor musun abi, erken getirildi. Bak bunu hiçbir yerde duymazlar abi. Unuttum ya. Her oyunda adam 100 milyon 200 milyon oluyor. Nepison muydu bir şey miydi neydi? O adam yüzünden açtı.
Mephisto'da evet,
Ha aynen o adam mail açtırmış. Onu sırf bir kişi yüzünden 100 bin insanın hakkına girildi abi.
bu yabancı bir yayıncı var. Sigma mı? Neydi ismi?
Sigma, Sigma, Segma, Semga.
Sigma.
Öyle bir şey, öyle bir şey. Ha.
Onun yayınına bağlanmış. Bunu gördükten sonra onun yayınında dün ağlamış. Dün mü bugün mü bilmiyorum, ağlamış. Bildiğini ağlamış. Low Spender oyuncuları kaçıracaklar diye. Şimdi paralı asker kampı. Hani bunun sağından solundan gidilmesinin bir mantığı yok.
Senin
Soldan gitmek daha mantıklı da hani sadece soldan giderek iç kale restorasyona ulaşamıyorsun. Sadece sağdan giderek de ulaşamıyorsun. Çünkü bir noktadan sonra sığınak ve hasat odasını da istiyor. Çok meşakkatli, çok pahalı bir şey. <clears throat> Şu an bir tane etkinlik paketi var. Onda fena değil. 6 gün sonra o da bitecek arkadaşlar. 5-6 gün sonra, bir hafta sonra o da bitecek. Paketi göster.
hocam nerede, özür dilerim, özür dilerim.
Bu <laughs> mağazaya gir.
Biraz oyunun şeyine mağazaya girmeye çalışıyorum. Mağazanın görselini değiştirdiler. O gün bugündür böyle abi bende. Nerede? Şöyle bir arayıştayım.
Evet. <clears throat> Neden yok sende? Sende niye yok?
Bende de vardı ya.
Festival.
Ha bu mu?
Ha, festival. Ha, şimdi 6 gün sonra bu bitiyor.
Evet bu mu?
Bundan sonra nedir biliyor musun? Bundan sonra bu 30 tane para var ya, teknoloji parası. Tam ismine gelsene.
Hı hı.
Tam ismi neydi unuttum bunun ismini.
Teknik puan diyor hocam.
Teknik puanı. 30 tane teknik puan 200 lira. Oradan bir hesap kitap yaparsınız artık. Yani bu balina işi bile değil. Bu kraken işi. Ben bunu hızlı hızlı atayım diyorsa bir balina ayvayı yer. Yani sen oyuna 200-300 bin lira yatırmışsan 2 ayda, 3 ayda, 4 ayda demek ki sen kraken değilsin. Sen balinasın. Senin bu yatırdığın paranın 3-4 katını yatırman gerekiyor o sonlara ulaşabilmek için. Bu sistemin tek bir pozitif yanı var. Geri kalan bütün şeyleri negatif. Neden negatif? Yanlış zamanda geldiği için negatif. Aslında sistem çok güzel. Muazzam. Yani bu bir yıl sonra falan gelseydi 10 numara çiçek, tamam mı? Çünkü oyuncuların %70'i 80'i ilk 200 serverda bir yıl sonra T7'ye ulaşacaktı bir şekilde. Yeniden gelsene oraya.
Bir teker teker anlatalım hemen. Tesislerde eğitim sahası. Eğitim sahası eğitim hızınızı artırıyor arkadaşlar. Bu size zamandan tasarruf yaptırıyor. Antrenman salonuyla beraber. Yani ilk önce bunlar açılacak. Bu paralı asker kampında 8 tane var. Buna her verdiğinizde bir tane birliğiniz için toplam 4-5 kıta var ya. Buraya 8 tane vermiştik.
Evet hocam.
Hı hı. 8 tane vermelerin mantığı kılıç, ok, mızrak, süvari. Her bir biriminde ikişer tane farklı farklı savunma ve saldırı üzerine komutanları var. Savunma olanlar minimal bir saldırı yapıyor. Saldırı olanlar da aslında onlar da daha güzel. Saldırı olanlar daha güzel, daha avantajlı. Anlatacağım. Onların kartlarını alıyorsun. Yani buna bir tane verdim. Bir tane sana kart veriyor. 8 tane komutandan, paralı asker komutandan bir tane al işte. Kore okçusu, ne bileyim ölümsüz asker, Roma yüzbaşısı gibi. Bu o işe yarıyor arkadaşlar. İşte eğitim sahası, antrenman salonu bunlar tasarruf. Neden tasarruf? Zamandan, askeri eğitim zamanından tasarruf oluyor. En azından etkinliklerde falan daha fazla askeri daha kısa sürede basmanızı sağlayacak. O açıdan iyi.
Yaz. Ay iyi de hocam biraz sen dedin ya hani soldan gitmen lazım dedin hani.
Evet.
Ama sağdakinden de gitmen lazım dedin hani. Çünkü
Sağdakine gitmek lazım ama ilk sol fulllemek daha mantıklı.
ha, ilk sol fullenir.
Niye?
Burayı açmak için iki tarafı da istiyor.
Neden biliyor musun ilk sol fullenir? Sağın ilk fulllediği zaman tamam ne var orada? Kaynak toplama, kaynak toplama var.
Boş ya ama boş.
Ama sen solu fullersen,
Evet.
arenada işine yarar. Ondan sonra harika Şafak Savaşı'nda, Harika Savaşı'nda, ondan sonra KVK'da, hem KVK'nın önünde valilerin birinci aşamasında, ondan sonra savaş kısmında işine yarar.
Zamanlık olarak öyle evet.
Çünkü tamamen PvP ile alakalı şeyler.
Şöyle bir şey itiraf edeceğim abi.
Eğitim. Hı hı.
Şimdi ben 2 haftadır şeyde bilgisayar başında değildim. Telefonda, sunucuda. Yani 100 küsuratlı bir sunucuda, gizli bir sunucuda takılıyorum şu an. Abi biz bir şey araştırdık ve bulduk kesinlikle. Birim türlerinin hasarı hiçbir önemi olmadığını öğrendik. Bunu anlatacağım. Bu özel bir video abi. Hani sana şöyle diyeyim.
Öyle mi?
Abi hiçbir işe yaramıyor. Hiçbir işe yaramıyor. Bunu çok güzel bir video çekeceğim. Sendeyiz hocam. Bunu böyle bir arada bir spoiler verim.
Ama tüm birim hı hı. Tüm birim türlerinin saldırısı <clears throat> tüm birim türlerinin saldırısı mesela bunun mücevheri var.
Spoiler verdim.
Biz onu taktığımız zaman şey kudret hasar bonusu var ya %380'lik 350'lik o artıyor.
Hı hı.
Orası artış sağlıyor.
Hocam biz bir şey keşfettik ama harbi hani şeyle garanti ya bir şey keşfettik. Ya şöyle ya şey işe yarıyor da öyle değil yani.
Hı, tamam.
Biz beceriden bahsediyoruz. Kahramanın yeteneklerinden falan anlatacağım abi. Bir video bitsin özel olarak sana da anlatacağım.
Tamam. Tamamdır.
Orada istişaresini yaparız. Spoiler vermek istedim sadece. Ya dediğin gibi hocam sol taraftan gidilmesi daha mantıklı. Dediğin gibi arena ıvır zıvırlarda en azından kahramanın ve ordun güçleniyor.
Hı hı. Aynen. Aynı zamanda KVK'nın ve valinin birinci aşaması için de.
Aynı şekilde.
Aynen aynen. Sol taraf her türlü daha mantıklı. Zaten gidip tek tek basmaya gerek yok. Çok basit yazıyor zaten. Dünya toplam hızı, iyileştirme hızı, taş üretim, en boş, oyunun en gereksiz 4 buff'ı. Olmasa da olur. <laughs> Hani hocam ben çok da önemsemiyorum şeydeki kaledeki kaynak üretiminin. Yani bir işe yaradığını da düşünmüyorum. Ne diyorsun o konu hakkında?
Şu an için yaramıyor ama yeni getirecekleri sistemlerle tekrar insanlar farm'a dönecek. Yani zaten sen de göreceksin, yaşayacaksın, oynadıkça hissedeceksin bunu.
Hani en iyisi burada toplama hızıdır hocam.
Tekrar farm'a döneceksin.
Hani en güzeli toplama hızıdır. Çünkü kaynaktan daha geçtim şeyde de var işte teçhizat toplama hızını da etkilediği için çok iyi diyorum.
Tabii.
Ama üretim çok gereksiz bir buff.
Tabii. Şu an söyleyeceklerimi unutmak üzereyim.
Tamam sen de özür dilerim, çok özür dilerim.
Hı hı. Keşif etkinliğinde zaten hani çoğunuz görmüşsünüzdür. Haberiniz olmuştur. Haberi olmayan arkadaşlar için söylüyorum. Keşif etkinliğini yaparak artık her gün fix şekilde yapın, mutlaka kaçırmayın. Buranın teknik puanı biriktirebilirsiniz. Onun dışında da <clears throat> etkinlik takviminde artık yeri var. 4 günlük bir süreç. Ya 4 günde bir sıfırlanıyordur ya da haftanın 7 gününün 4 günü sadece toplanabiliyordur. İnşallah oyuncu dostularsa 4 gün sonra tekrar sıfırlanır o görev. Yani her haftada 4 gün, 4 gün, 4 gün yapmazlar. <clears throat> İnşallah öyle olur.
Ortalama kaç yılda buraya fullerler öyle? Free to play'ler.
Bir yıla geçer.
Geçer değil mi? Ama fullleyebilirler hani oyuncu dostu olsalar.
Evet, evet.
Bak fulllemekten bahsediyorum. 5-5 açmaktan bahsetmiyorum hocam.
Ha fulllemek çok başka mevzu. 5-5 açmak.
Bir yıl ya hadi ya da doğru buraya kadar gelirler ama değil mi?
Bir. Baksana bunun zaten bir tane 1500 istiyor da yukarı gelsene mesela ben paket aldığım halde üçüncüdeyim mesela. Üçüncüyü bastım. Üçüncüyü bastım. Dördüncüye bekliyorum mesela. Şeyde askeri eğitimde.
Ha.
Askeri eğitimde. Şimdi bu buraları az çok anlattık.
Da
Burası askerlerle ilgili. Teker teker zaten hani bak bir şey gelsene.
anlatmaya göstermeye bağlı.
Bir şey daha, bir şey daha tıkla. Herhangi birine tıkla yukarıdan, yukarıdan. Mesela ne diyor? Tüm birim türlerinin savunması %2. Her level için %2 arkadaşlar. Bunu 10'da 10 yaptığınız zaman bu %20 olacak. Yani hepsi için geçerli.
Ha, %2 %2. Yani hepsi artışar. Üzerine artıyor. 1 1 1 diye. Okey.
Hı hı.
Buradan çıktık hocam.
Muazzam rakamlar ama. Muazzam, muazzam rakamlar. Ve oraya gel. Oraya gel. Oraya anlatacağız da.
Oraya mı geleyim tekrar?
Hı hı. Oraya anlatacağız da. Onun dışında burada sizi tasarrufa sokacak bir de sağ tarafta acil bakımla revir genişlemesi var. Mesela ben 10. ilk 10 seviye basacak olsam, tamam mı? Revir genişlemesi, acil bakım, kayıp önleme yapardım. Sağ taraftan da, sol taraftan da kayıp önleme yapardım kırmızıdan da. Taktik kaçınma var ya.
Tıkla ona. Kayıp oranını azaltma %10. Bunu 10 yapardın. Tamam mı? %10'a çekerdin. Bir de acil bakımla revir genişletmeyi yapardım. Bu kısımda. 10 yapacak olsam ilk. Bu ne yapacak?
Mantıklı. Çok mantıklı.
Bu tasarruf. Bu tasarruf. Zaten yani sen Türk oyuncusun. Dolar kurundaki durumun belli. Eğer balina da olsan bu aslında balina işi değil. Bunun öbür tarafı. Bu tarafı herkes yapar da bir şekilde. Bunun diğer tarafı balina işi değil. Kraken işi.
Kraken. <laughs>
Aynen. Ya bir adam oyuna 300-400 bin lira yatırıyor balina diyoruz ama arkadaş orayı fullemek çok çok pahalı. Aşırı pahalı yani.
Hocam acizane bir sorum olacak. Teknik puan 150-150 mi artıyor?
Ev araba alır yani.
Teknik puan katlanıyor.
Hayır, katlanıyor.
Kaç?
150, 200, 225 olması lazım bundan sonraki.
Ha, öyle tamam, katlanıyor katlanıyor.
Artarak gidiyor. Yani ikiye katlanmıyor da belli bir oranda katlanıyor. İç kale restorasyonunu açtığın zaman abi ne oluyor biliyor musunuz? Mesela iç kaleni 35'e atıyorsun, kışlaları 35'e atıyorsun, üniversite 35, hastane 35. O tarz yerlere 35'e atmanı sağlayacak. Üniversite 35'e attıktan sonra üniversitenin içinde yeni bir şeyler açılacak mı? O merak konusu.
Ya açılır gibi böyle yakın bir zamanda olmasa da bir 3-5 aya bence 6 aya ya da 2 sezon sonra getirirler.
Çok hızlı gidiyorlar. Çok hızlı gidiyorlar.
Çok hızlı gittikleri için bence ya hocam şöyle bir örnek verebiliriz.
Çok büyük yanlış yapıyorlar.
Hani Rock'ta hocam Kristal yani başka bir üniversite gibi böyle teknoloji yeri vardı. Farklı bir yer açtılar ama 3-4 yıl sonra biliyor musun? 3-4 yıl sonra açtılar. Hani bunların getirdiği sistemi 3-4 yıl sonra getirdiler. Bu adamlar ilk senesini bitirmede getirdiler böyle bir sistem.
<laughs>
Yani sen düşün.
Evet.
Çok erken, çok erken, acemi. Çok acemice.
Buradaki benim en sevdiğim şey ise güç salonu, bilgelik salonu, savunma salonu ve şey var. Bir tık aşağı in. Ustalık atölyesi. Güç salonu kudret veriyor. Ustalık atölyesi tüm nitelikler veriyor mesela.
Oo, mükemmel.
Ve bunu 10'la çarp 30.
Bir de şöyle bir şey vardı değil mi hocam?
Tüm tüm niteliklerden 30 verecek.
Ha, sen diyeyim hocam.
Yani 30 kudret, 30 strateji, 30 zırh. Mesela güç salonu 50 olması lazım. Sana onu 10'la 10 yaptığı zaman komutanlara 50 kudret veriyor komutanlarına.
Yapma ya.
Bilgi, tabii bilgelik salonu komutanlarına 50 strateji veriyor mesela. Savunma salonunda 50 zırh veriyor. Fullediğin zaman.
Hocam buraya gelmesi de ayrı bir dert ama ya.
Mimarlığa ben takılmıyorum. Mimarlığı mesela 5'te bırakırım. Asla fullemem. 35 levelde bir şey yok arkadaşlar.
Yani evet bunu ömür boyu bir şey yapmazsın ya.
Yani en azından balinalar için bir şey yok.
Evet.
Araştırma atölyesini yalnız fullenebilir. Tasarruf açısından. Ama dövme atölyesi. Dövme atölyesi kolay kolay bitecek bir şey değil.
Çünkü yani 5 kıtanın 5'i de ileri seviyede. Belki o 80'de kalmayacak, o 100'e çıkacak, 120'ye çıkacak ki çıkar. Çok rahat çıkar.
Çok rahat çıkar hocam. Yani rahat bir şekilde 80 yapıyorsun bir de.
Bunun atölyesi lazım. Evet.
Hani bu konuda oyuncu dostu yani şey bizim iyi yapmışlar yani. Ben ekipmanları beğeniyorum sistemini.
Evet.
Rahat 80 yapabiliyorsun hocam.
Bir de işte yeni araştırma enstitüsü. Buraya tıklayalım. En sonuncusunda. 100'ün 100'ün kuyruğuna geldin. Üniversitede yeni teknoloji kategorileri mevcut demiş. Üniversitede. Bak, üniversiteyi söylemiş. Yani savaşçı kampını söylememiş. Ataların bilgilerini oralarını okumaya gerek yok. Üniversite yeni teknoloji kategorileri mevcut demiş. Şimdi bu üniversite. Üniversiteye tıkla. Orada gitti. Heh. Hayır, buraya. Üniversite bu. Başka üniversite yok. Bir tane savaşçı kampı var ya yeni açılan. Bugün artık kurduğumuz. Burada yeni teknoloji kategorileri açacak arkadaşlar.
Şu üstte filan mı sence?
Yeni teknoloji kategori dediğine göre bunun sonunda değildir. Bunun üstündedir artık.
Aynen şu üstünde mouse'un olduğu yerde büyük ihtimal.
Buraya bir yer açacak. Aynen. Bu da ne anlama geliyor? Oyuna farklı bir birim daha ya da farklı bir şeyler daha gelecek. Görmediğimiz, henüz kimsenin görmediği. Büyük ihtimal Server 42'den ya da Server 27'den bir arkadaştan, sen biliyorsun onu, ya da Mephisto'dan göreceğiz bunu.
Hı hı. Onlardan <laughs> göreceğiz hocam.
Onlardan göreceğiz abi. Yani bizim boyumuzu aşar.
Ya bizim oraya gitmemiz var. Çok var ya. Daha bir yıl var oraya.
Bizim boyumuzu aşar. Bu tamam mı? Bu ne oldu biliyor musun? Krakenlerle balinanın arasındaki makası açtı. Çok büyük felaket açtı.
Yani normalde bir balina Kraken'le takılabiliyordu. Artık bir Kraken balina onun için low spender olarak geçecek.
Ya adamın 5 Arthur'u var, tamam mı? Bir balina rahat 4 kıta çıkartabiliyor. Kraken de 5 kıta çıkartıyor. Tamam, mücevherden çok önde ama adam 5 yıldız Arthur'u çıkarttı mı? Ya sen 5 yıldız Mulan, 5 yıldız Belli ve 5 yıldız Atilla yaptıysan, aha Atilla'yı Lübe'ye at, 5 yıldız Fatih Sultan Mehmet yaptıysan o şeyi dövüyorsun okçuyla.
Tabii abi tabii çok rahat.
Arthur'u dövüyorsun, Kılıç Arthur'u dövüyorsun yani. Ama bu makas açıyor. Felaket bir makas açıyor. Yani 50'şer kudretler, 30'ar nitelikler, ondan sonra diğer kısma geleceksin. Karşıt saldırılar, bunlar böyle %20'ler, %30'ları buluyor ya. Yani muazzam bir fark. Hem savunma yönünden hem saldırı yönünden.
Yani hocam hiç şey değil ya. Kabul edilebilecek hareketler değil ya.
Erken geldi. O. Erken geldi sadece. Bura balinası da fark etmiyor. Şey de fark etmiyor. Lost Spender da fark etmiyor. O iç hani kaledeki yer var ya, baktığımız yer. Endüstri olan yer.
Hı hı.
Orayı herkes 5 5 5 5 diye girecek abi tesislerde. İç kale tesisinde herkes 5 diyecek abi yani. 5 diye 5 diye gidecek. Kimisi yavaş yavaş, kimisi orta şekerli, kimisi tuşlara basarak ama işte şu an mevcut bir paket var. O paket bittikten sonra mesela görüyorsunuz abi yani biri daha ilk şey için 150 istiyor. Hesaplayalım TL bazında. İndirimli paketler kısmına baktığın zaman 30 tanesi 200 TL, tamam mı?
Hocam çok ya.
60 tanesi 400 TL değil işte 414 419 TL mi? Ben, 419 TL olması lazım. Kendiminkinden bakayım ben. Ben onu gördükten sonra dedim stop çektim kendime. Dedim ben bunu almam. Dedim bu aptallık çünkü.
Yani hocam
İndirimli paketlere tıklıyorum. Mesela geldim. 414 TL. Yani öbürü 30 tanesi olan 200 liraydı. 60 tanesi olan 415 TL. Yani 15 ilave 15 TL daha yani.
yani hocam şey gibi 1 dolara 50 veriyor şu an şey çiçek seçimlerimle.
Evet.
Çiçek seçimleri ne çevir.
Şöyle söyleyeyim 150 ya. 30 hani 5 tane olsa 1500 lira arkadaşlar. Şey 2 4 6 8 1000 lira 1000 lira. Yani onu bir level yapmak 1000 TL. Bak o ilkini bir level yapmak 1000 TL. Şeye gelsene.
Şaka.
İç kale tesisine.
Hocam şaka gibi ya.
Tıkla. Şu eğitim sahasını bir yapmak. Ha 200 mü burası? Eğitim sahasına tıklasana.
200 abi.
Ha, paralı asker kampı. O paralı asker kampı. Ne kadar? 150 tane. Hesaplayın işte arkadaşlar. 30 tanesi 200 lira. 30, 60, 90, 150. Aynen. 1000 lira. 1000 TL.
Abi şaka gibi ya. Ama normalde şey işte şeyde ya şey gibi abi ekipmanların şeyi de öyle işte haftalık paketleri de öyle hani çok pahalı.
1000 TL'yi geçiyor hatta. Yol geçiyor fiyatla.
Adam şimdi getirmiş bahar etkinliği diye 50 tanesini 40 liraya satıyor.
Hı.
Lan 6 gün alsan zaten o 120 liraya fulluyorsun anladın mı?
Ama
Salla yani bir açıyorsun.
bak ama bu var ya bunu tam bir yetenek ağacı gibi yapmışlar. Şunu yapsalardı yine derdim ki oyuncu dostu adamlara helal olsun biraz oyuncular düşünmüşler derdim yani rastgele. Hani sıra gözetmeksizin tamam mı? Seçebilecektik mesela buradan. Diğer diyecekti ki mavi taraftan iki tane, kırmızı taraftan iki tane fullleyince bir sonrakini açabilirsin. Bunu dese denge yaratırdı. Bak inan ki denge yaratırdı. Şu düzen, şu sistem bol bol da koymuşlar. Ondan da koy, bundan da koy. Sömürü. Yani emperyalistler Amerika mı, Çinliler mi belli değil arkadaş.
Sömürüye dönmüş. Hangi? <laughs>
Hani Çin sosyalist bir karma ekonomiye sahip sosyalist bir devletti? <laughs> Bundan sonra ben Amerika'ya kapitalist demem yani. Çünkü kapitalist bir ülke varsa şu dakikadan sonra Çin'dir abi, Çinlilerdir.
Abi sana yemin ederim Çinlerdir ya. Gerçekten o konuda öyleler.
Şu sisteme bakar mısın? Adam resmen yani oynamak istiyorsan benim oyunumu ya bu Yüzüklerin Efendisi de yarışacak kıvama gelecek oyun ha bu gidişle. Pay to win'den.
Abi Yüzükler Efendisi'ni geçecekler ya. O da zaten o da şey
Ya şöyle söyleyeyim bu gibi. Hı hı. Hani biz biraz en azından Krakenlere karşı falan işte, iki tane üç tane balina yan yana gelsek bir Kraken deviririz diyorduk ya.
Hı hı.
Mesela ben çıkıyorum şimdi Endonezyalı koca ittifaka 80-90 kişilik ittifaka 3 kıtayla kafa atıyorum yani. Patır patır kesiyorum yani. Hani 60-70 kişilik ittifakı 3 kıtamda kesiyorum. Heh. Şimdi bu sistem bunu fullleyen bir Kraken iki tane üç tane kıtasını çıkartacak. 4 tane kıtasını çıkartacak.
Dört tane klanı. Dört klanı diyelim.
Ha, bizim gibi 20-25 tane şeyi Endonezya yerine koyacak. Balinayı Endonezya yerine koyacak.
<laughs>
Yani öyle Mecnun'a kapatmış gibi bir şey olacağız yani biz balina halimizde. Pay to win, şey, pay to free oyuncuyu ben düşünemiyorum yani. Free to play oyuncuyu ben düşünemiyorum. Low spender oyuncuyu düşünemiyorum yani. Ücretsiz oynama oyuncuyu düşünemiyorum. Oyun zevkini öldürüyor burada. Ama bunun bir tane olumlu yanı var yine. Bak bu gelmeliydi. Bu çok güzel bir şey ama çok erken getirdiler.
Ama abi zamanı değil.
Zaman değil.
Zamanı değil. Ya gelecek abi her türlü. Hani T8'i bekliyoruz dedik yani. Bazıları diyor yani örnek veriyorum hocam. Sen T8'i beklemiyor musun?
Hı hı.
Yani sen kaçıncı aydasın? Birinci senedesin. Sen T8'i bekliyorsun. Ama ben birinci senede değilim. Ya da bir buçukuncu. Ne sen hocam ne bir senesi? İkinci seneye gireceksin sen. Doğru mu? Kaç ay oldu?
Evet.
Hocam siz
Bizim geçen Mart'tan beri oynuyoruz işte. Mart, Nisan'dan beri oynuyoruz geçen.
ha bir sene oldu yani.
Evet.
Sen bekleyeceksin. Ben beklemeyeceğim abi.
Geçen oldu.
Benim daha bir senem var. Hani sen beklemeye umut edeceksin. Ben bir sene sonra alayım ya da 3 ay 4 5 ay sonra getir. Ya o bence şöyle de diyebiliriz hocam. Oyun biraz bir şeyde afalladı. Bir konuda afalladı. O zaman diyor biz bir şey mi getirmiyoruz galiba? Adamlar bir şey yükseltmediği için mi sinir oluyor? Ona o yüzden mi böyle bir sistem getirdiler? Hani kendilerini affettirmek için. Böyle bir şey düşünmüş olabilirler mi?
Yani yanlış olamazlar. Bunlar onu düşünecek insanlar değiller. Bunlar direkt şey yapmış yani. Sömürü baksana. Öyle bir şey olsa insancıl bir şey gelir.
Hı, yani sömürü.
Ha tamam. Bunun emsali Rock da pahalı. Rock bundan daha pahalı. Sözüm yok. Bunun grafikleri Rock'tan daha güzel. O oyundan daha güzel.
Hı hı.
Rock bundan daha pahalı ama yani bunlar yola çıktıkları gibi değiller. Yani biz beta'da gördük paketleri makuldü. Paketin fiyatlarıyla hızlandırmalar makuldü. Yani abi kız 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 bu nereye kadar? Yani şu an ben şu teknoloji paketini almaya elim gitmiyor ya.
Niye alamıyorum? İç kale teknoloji, mesela teknoloji paketi 800 liraya bana 150 saat 63 lira 220 saat yani 10 gün 800 liraya 10 gün veriyor. Bak sana yemin ederim biz 800 liraya 17 18 gün 19 gün alıyorduk ya beta'da. Krallık 5 ilk açıldığında.
Ya bir de onunla da gittiler.
Bundan bahsediyorum.
Hocam şöyle bir şey vardı. Sizde paketler ucuzdu ama aylık paketler filan az veriyordu. Örnek veriyorum, değil mi? Öyle hatırlıyorum. Örnek veriyorum, bize şimdi 50 sikke veriyordu.
Hı.
Size 200 sikke veriyordu günlük. Sallıyorum hani biraz düşüktü ama gelen paketler çok ucuzdu. Hani sen 200 TL aldığın şey ben 1000 TL falan almaya başladım.
Evet.
Hani hatırlıyorsan sana şey yapıyorduk. Kıyaslama yapıyorduk. Sen dedin hani ne oluyor lan bu kadar ucuz paket gelmiyor. Yani bu kadar az hızlandırma olmaması gerekiyor diyordun. Ya bunları biz şey yapıyorduk.
Siz krallıklar yeni açılmıştı. Sen yeni başlamıştın. Ben sana paketlere bakarken şaşırıyordum. Şok geçiriyordum.
Yani bu ne diyordun? Ben seni yatırdın 3000 liraya, ben 1000 liraya alıyordum.
Yani böyle arkadaşlar, bu kısımda böyleydi.
Hocam ekleyeceğimiz bir şey kaldı mı sence?
Bu kısım için yok.
O zaman buraya bir ben bir kapatayım o zaman videoyu.
Tamam.
Tamam, kapatıyorum gencolar. Allah'a emanetsiniz. Duyacağınızı duydunuz. Seviliyorsunuz.
می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا منو زاییدی تو که دهنمو گاییدی. می‌دونستی ننه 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 سربازی بده بده بده، مرخصیش کمه کمه کمه، ننه چرا.